Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda günümüzün en yaygın psikolojik sorunlarından birisi olan ve toplumda vesvese, evhamlık olarak da adlandırılan kaygı nedir? Sınav kaygısıyla başa çıkmada dua ve tefekkürün önemini ve etkisini sizlere açıklayacağım. Kaygı, huzursuzluk, korku, endişe, tehlike ve talihsizlik korkusunun ya da beklentisinin oluşturduğu tedirginlik olarak tanımlanmaktadır. Stres ve kaygıyla başa çıkma, insanlık tarihinin başlangıcından günümüze kadar var ola gelen psikolojik bir durumdur. İlkel zamanlarda insanlar ve vahşi hayvanlar kıtlık, salgın, doğal felaketler gibi olaylar karşısında stres ve kaygıyı tecrübe ederken, günümüz insanı eğitim, gelecek, iş, aile, sağlık ile ilgili konularda negatif sonuç ve belirsizliklerin neden olduğu yoğun stres ve kaygı duygularını tecrübe etmektedir. Aslında kaygının belli bir seviyede olması bireylerin çalışması ve üretmesi için motive edici bir işlev görmektedir. Pek çok sanatçı, aktör, atlet, iş adamı mesleklerinin ilk zamanlarında tecrübe ettikleri kaygılarının yüksek enerji ve güven kazandırarak performanslarını yükselttiği ve kendilerini daha ileriye götürdüğünü belirtmişlerdir. Hatta bu durum aşırı dikkatli olmasına da yol açabilir. Kaygı dozunda olduğu sürece hayatımıza olumlu etkileri olabilir. Sınav stresi yaşayan bir öğrencinin kaygı seviyesini aşmadan kaygı hissetmesi, onun sınavı ciddiye almasına ve başarılı olmasına yardımcı olmakla kalmayıp çalışma ve dikkatli olma hissini tetikleyecektir. Pozitif kaygı güven duygusuyla birlikte performansı artırabilirken sürekli ve kontrol edilmeyen kaygı birçok probleme dönüşmekte. Bireyin yaşam kalitesi, sağlığı, ilişkileri, mesleki ve akademik performansı üzerinde olumsuz etkilere yol açmaktadır. Kaygının temelinde genler, çocukluk tecrübeleri, şartlanma, sakıngan davranışlar, kendi kendisiyle olumsuz konuşma, yanlış inançlar, özgüven eksikliği, yanlış beslenme, stresli yaşam tarzı, anlam ve amaç eksikliği gibi pek çok faktör yer almaktadır. Kaygılar başımıza gelebilecek korku ve kötü olayları tahmin ederek zihnimize yerleşir. Ya olmazsa, ya şöyle olursa gibi sorularla aklımızı bulandırır ve hayatımızı hem psikolojik hem de biyolojik olarak olumsuz yönde etkiler. Günümüzde sınavların bireyin geleceği üzerinde önemli etkisinin bulunması hasebiyle sınav kaygısına yol açmakta. Bu sorunla başa çıkmada psikolojik ve manevi tedavi yöntemine ihtiyaç duyulmaktadır. Sınavlarda başarılı olmak, iyi bir okulda eğitim almak, güzel bir meslek edinme, bunların sonucu olarak yüksek yaşam standardı ve mutlu bir hayat hedeflenmekte.
Ancak manevi boyutu eksik olduğu için kesinlikle bunlar yeterli değildir. Sınavlara bu derece hayati önem atfedilmesi bireylerde sınavlarda başarısız olma korkusu, stres, kaygı duygularına yol açmaktadır. Oysa din ihtiva ettiği prensip ve öğretiler ile bireylere pozitif duygular kazandırırken aynı zamanda yaşamsal olayların yol açtığı stres, kaygı, öfke gibi negatif duyguların etkilerinden korumaktadır. Kaygıyı yenmek için düzenli olarak ibadetlerini yapması, kendine farklı ortamlar sağlayarak yüksek kaygıya yol açan kasvetli düşüncelerden kurtulmalıdır. Bir işin yerine getirildikten sonra neticeyi Allah'a havale etmesi anlamına gelen tevekkül, sınav kaygısıyla başa çıkmada önemli bir destek işlevi görmektedir. İslam'da dua, sözlü ve fiili dua şeklinde iki kısma ayrılmaktadır. Tevekkülde hem sözlü dua hem de fiili dua ikisi bir arada bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'ya tevekkül et, vekil olarak Allah yeter. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter buyurularak insanlara sıkıntılar karşısında tevekkül etme tavsiye edilmektedir. Bununla birlikte tevekkül, tembellik yapıp iyi sonuç için Allah'a güvenmek demek değildir. Bir adam Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hayvanımı bağlayıp da mı tevekkül edeyim yoksa bağlamadan mı tevekkül edeyim diye sorduğunda önce bağla sonra tevekkül et buyurmuştur. Bu hadisten de anlaşılacağı üzere İslam'da bir iş için çalışıp gereği yerine getirildikten sonra Allah'a havale etme tavsiye edilmiştir. Sınav kaygısının duygusal boyutu ise fizyolojik uyarılmanın neden olduğu monoton bedensel tepkiler içermektedir. Bu monoton tepkiler kalp atışı, solunum sayısının artması, mide ile ilgili tepkiler, bulantı, terleme, üşüme, ellerin nemlenmesi, idrara çıkma ihtiyacı, silkelenme ve titreme gibi. Kaygısıyla başa çıkmada solunum ve gevşeme egzersizleri, spor, vaktinde ibadetini eda etmek, dua ve tefekkür etmek, sağlıklı beslenme, aşırı vitamin hapı almama, kahve, çay, sigara gibi heyecan artırıcı maddelerden uzak durma gibi davranışlar, yöntemler önerebiliriz. Yapılan pek çok araştırmalarda maneviyatın yani din olgusunun pozitif duyguları desteklediğini, negatif duygulara karşı koruyucu bir tedavi etme yöntem uyguladığını, rol üstlendiğini göstermiştir. Din, hayata, olaylara anlam vererek bütüncül bir bakış kazandırıp, yaşamsal olayların yol açtığı kaygı, stres, depresyon, evham, vesvese, öfke gibi duygularına karşı bireyi korunaklı hale getirmektedir. Anlamın olmadığı bir hayat daha fazla kaygı içermektedir.
İslam inancına göre dünya ahiretin tarlasıdır. İnanan bir insan için bu dünyanın, bu hayatın bir anlamı vardır. Kaygıyla başa çıkmada olaylara anlam bulmak çok önemlidir. Hayatta sadece iyi olaylara değil, aynı zamanda negatif olaylara da anlam bulmak bireyin varlığı ve mutluluğu için gereklidir. Anlam terapisi kurucusu Viktor Frankl'a göre din, insan hayatına eşsiz anlam ve amaç kazandıran bir olgudur. İslam inancına göre insanoğlunun başına gelen her şey Allah'ın takdiri ile meydana gelmektedir. Din, negatif olayların da pozitif sonuçları olabileceğini öğreterek bireyin hayata ve olaylara daha iyimser açıdan bakabilmesine katkı sağlamaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sizin hayır bildiğiniz şeylerde şer, şer bildiğiniz şeylerde hayır vardır buyurmaktadır. Din ve maneviyat bireylere ahlaki ve duygusal destek, iç huzuru, özgüven, cesaret, ümit, bağışlayıcılık, sevgi duygularını geliştirerek kişisel kaygının azaltılmasına önemli ölçüde katkıda bulunmaktadır. Dindar birey Allahu Teala'nın emirlerine uygun bir hayat yaşadığı için Allah'ın her zaman kendisiyle beraber olduğunu, sıkıntılarını aşmada ona yardımcı olacağına inanması onu pozitif yönde etkilemektedir ve bu günlük hayatına yansımaktadır. Kaygı bir uçurumun kenarında durduğumuzda hissettiğimiz baş dönmesine benzer. Uçuruma atlamak veya atlamamak an içinde verilebilecek bir karardır. Bu kaygıdan kurtulmanın tek çözümü ona teslimiyettir. Teslimiyet kavramını Hz.İbrahim Aleyhisselam'ın örneğiyle açıklayalım. Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyetini ölçmek için oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmesini istemiştir. İbrahim Aleyhisselam'ın bu emri yerine getirmek veya getirmemek özgürlüğü varken, seçim ona aitken Hz.İbrahim Aleyhisselam teslimiyeti seçti ve tam oğlunu kurban edecekken Allah gökten indirdiği bir koçla onun bu teslimiyetini ödüllendirdi. Hz.İbrahim Aleyhisselam tam bir teslimiyet içine girdiğinde kaygıdan kurtuldu. Teslimiyeti sayesinde imanı güçlendi ve aynı zamanda ödüllendirildi. Bu tür bir teslimiyet insanın yeri geldiğinde dünyada sevdiği her varlıktan vazgeçebileceğini göstermektedir. Bunu Hz.İbrahim Aleyhisselam kıssasında çok net bir şekilde görmekteyiz. Arkadaşlar, kişi birkaç sebepten heyecanlanır. Başarısızlık, Ya yapamazsam, çevremdekiler nedir vesaire. Bu düşünceler tamamen sonuç odaklı düşüncelerdir. Eğer bu düşünceler zihinsel esneklikle düzeltilmezse o zaman kaygımız ve heyecanımız bir kat daha artar. Ne yapmamız lazım? O anda hemen odak noktamızı farklı bir alana kaydırmamız gerekiyor. O nedenle diyoruz ki sonucu değil süreci düşünmeliyiz. Sınav ne zaman? Bu süreçte neler yapmalıyım? Günlük kaç soru çözmeliyim? Kaç soru çözmem gerekiyor? Gerekli tedbirleri, önlemleri aldım mı vesaire. Dünyada iki güç vardır. Birisi korku, birisi de inançtır. Eğer korkuyu yenmezseniz başarı sizden uzak olacaktır. Olumlu düşünmek ve kaygıyı olumluya dönüştürebilmek için korkuyu yenmek gerekiyor. Korkuyu yenmenin en etkili ilacı ise inançtır. İnanç insanın en büyük sermayesidir. Bir diğeri duadır. Şekil, zaman ve mekansal açıdan sınırlaması olmayan inanan insanın Allah'a yalvarması, yakarması, Allah'la ilişki kurması, ondan yardım dilemesi şeklinde tanımlanan duanın kaygı ve diğer negatif duyguların etkilerinden koruyucu ve tedavi edici bir gücü bulunmaktadır. Dua çok etkili bir psikoterapi yöntemidir. Kaygı bozukluğu ve diğer psikolojik hastalıkların tedavisinde en başta bireyin sorunu kabul etmesi, bir uzmana başvurarak sorunu çözmesi gerekir. Ancak bireyler çeşitli nedenlerden dolayı psikolojik sorunlarını paylaşmaktan çekinebilirler. Oysa birey dua yoluyla kendisine sorun olarak gördüğü, başkasına açmak istemediği sorununu her şeyi bilen, kendisine şah damarından daha yakın olan Allah Azze ve Celle'ye açarak ondan yardım isteyebilir. Böylece birey içine attığı çözümlenmemiş sorununun neden olduğu psikolojik rahatlamanın yanında sorununun çözümünde Allahu Teala'nın kendisine yardım edeceğine yönelik güven duygusuyla huzur bulacaktır. Kur'an-ı Kerim'de duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin ki? Bana dua edin, duanıza icabet edeyim buyuruyor. Rabbinize yalvararak derinden ve içten ona dua edin buyurulmaktadır. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ibadetlerin özüdür buyurarak duanın önemini vurgulamaktadır. Kur'an'ı bakış açısından kişiyi duaya yönelten temel güdüler korku, güçsüzlük, çaresizlik, dünyevi ve uhrevi isteklerdir. Arkadaşlar, kaygı bozukluğunda dini psikoterapinin etkisi incelenen bir araştırma yapılır. Deney ve kontrol grubu olarak iki kısma ayrılır.
Kontrol grubuna geleneksel psikoterapi ve ilaç tedavisi uygulanır. Deney grubuna ise içinde dua ve bir kısım ayetlerin okunduğu bir dini psikoterapi uygulaması yapılır. Araştırma sonunda dini psikoterapisi uygulaması yapılan hastaların kontrol grubundaki hastalara oranla çok daha hızlı bir şekilde iyileşme gösterdikleri tespit edilir. Duanın birey üzerindeki etkisi ve manevi bir müdahaleyi kapsayan yönü de vardır. Koroner bakım ünitesinde tedavi görmekte olan hastalar üzerinde gıyabi duanın etkisini incelemek üzere yapılan bir araştırmada hastalar deney ve kontrol grubu olarak iki kısma ayrılmıştır. Deney grubundaki hastalara kendileri için dua edildiği bildirilmeksizin tanımadıkları kişiler tarafından 4 hafta boyunca dua yapılmış. Kontrol grubundaki hastalara ise sadece standart prosedürdeki tedavi yöntemi uygulanmıştır. Araştırma sonucunda habersiz olarak kendilerine gıyabi dua yapılan deney gruplarındaki hastaların daha fazla iyileşme gösterdikleri tespit edilmiştir. Araştırma duanın standart tıbbi tedaviye çok etkili bir şekilde destek olabileceği tespit edilmiştir. Bundan dolayı günümüzde hastanelerde manevi danışmana ihtiyaç duyulmuştur. Talep edilmesi halinde hastalara manevi danışman hizmeti sağlanmaktadır. Dua ve besmele ile sınava başlamak, sınav kaygısını ve sınav stresini yenmede etkili olduğu tespit edilmiştir. Dua genellikle bir pozitif dini başa çıkma aracı olarak kullanılsa da dua ile istediklerini elde edemediklerinde veya dualarına cevap verilmediğini düşündüklerinde negatif düşünceye kapılarak dinden uzaklaşmaktadırlar. Oysa duamız belki başımıza gelebilecek bir musibeti engellemiştir. Veya içinde bulunduğumuz duruma sabretmemiz karşılığında Rabbimizin katında değerimizin yükseleceğini bilmemiz lazım. Duam kabul edilmedi diyerek ümitsizliğe kapılmak Müslümana yakışmaz. Öğrencilerin sınav kaygılarını üzerlerinden atmalarında ailelerine düşen bazı sorumluluklar vardır. Çocuklara sen dilini kullanmak yerine onlara değer verin. Sınav konusunda onlara sürekli soru sormayın. Çocukların çalışma ortamlarını gereği gibi hazırlayın. Sınav önemlidir ama her şey değildir mesajını çok doğru bir şekilde verin. Sıcak, samimi ve ortak aklın işlediği bir aile olun. Çocuklar koşulsuz hazırlanmalı, aileler de koşulsuz sevmeli. Unutmayalım ki hayat en büyük sınavdır.
Ve bu sınav içerisinde insan gelip insan gidebilmek en önemli değerdir. Sınav kaygısıyla başa çıkmak için neler yapmamız gerekiyor? Cevaplamaya sizin için kolay olan sorulardan başlayın ve sizin için yapılabilir olanları daha sonraya bırakın, zor olanları en sona bırakın. Kaygılı düşünceler yerine alternatif düşünceler üret. Diğer öğrencilerin de gergin ve telaşlı olduğunu, yeterince hazırlandığını, elinden gelen en iyisini yapabilirim ve başaracağım, yapacağım diyerek kendini inandır. Duygularım kontrol altında, başaracağım, başaracağım ve başaracağım. Sonuç olarak kaygının temelinde abartılmış gerçek dışı düşünceler, özgüven eksikliği, mantıklı ve yapıcı düşünmeme yatmaktadır. Din, hayata, ölüme ve negatif yaşamsal olaylara tatmin edici anlam sağlar. Güven duygusu verir ve tefekkül düşüncesi aşılar. Dua ve diğer ibadetler ile bireye sınav ve diğer negatif olaylara yönelik gerçekçi bir bakış açısı öğretir. İlahi yardım duygusu sağlayarak sınav kaygısı ve stresin etkisinden bireyi korur. Hayat sınavında herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.